Ufka Yolculuk 12 İlkokul kategorisi kitabımız Maske Düştü. Kitabımızın ikinci bölümü Yolun Sonunda Ne Var? Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları paylaşıyorum. Birinci soru. Ahmet ve arkadaşları oryantiring takımı ile birlikte yarışmaya katılmışlardı. Onlara verilen oyun haritasındaki yerlerden biri de Tınaztepe Mağarası'ydı. Dünyanın üçüncü, Türkiye'nin de en büyük mağarası olan Tınaztepe Mağarası nerede bulunmaktadır? A. Konya'nın Seydişehir ilçesinde, B. Isparta'nın Aksu ilçesinde, C. Antalya'nın Alanya ilçesinde, D. İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde. Cevabımız A şıkkı olacak. İkinci soru, volkanik yapı sonucunda oluşmuş Konya'nın peribacaları olarak adlandırılan antik bir yerleşim yeridir. Yukarıda bahsedilen yer neresidir? A. Kapadokya, B. Kaçkar Dağları, C. Kilistra Kayaları, D. Gökkuşağı Tepeleri. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru, Hacı Bektaşı Veli Anadolu'ya İslam'ı anlatması için görevlendirilmiştir. Hacı Bektaşı Veli'yi görevlendiren kişi kimdir? A. Pir Sultan Abdal, B. Mevlana, C. Fuzuli, D. Ahmet Yesevi. Cevabımız D şıkkı Ahmet Yesevi. Dördüncü soru, Hacı Bektaşı Veli'nin Anadolu'daki en önemli görevi neydi? A. Moğol istilasını dünyaya duyurmak. B. Anadolu'daki insanları yerleşik hayata geçirmek. C. Müslümanlığı öğretmek ve yaymak. D. Diğer medeniyetleri Anadolu'ya taşımak. Cevabımız C şıkkı olacak. Beşinci soru, Ahmet Yesevi tarafından Anadolu'ya dini bir lider olarak gönderilen ve burada Müslümanlığı yayan alim kimdir? A. Hacı Bektaşı Veli, B. Hazreti Ali, C. Mevlana, D. Yunus Emre. Cevabımız A şıkkı Hacı Bektaşı Veli. Altıncı soru, önce soruyu okuyalım. Yukarıda kavramlardan hangisi lider ile aynı anlama gelmektedir? 1. Önder, 2. Rehber, 3. Öncü, 4. Yönetici. A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 2 ve 4. Cevabımız B şıkkı 1 ve 3, yani önder ve öncü lider anlamına geliyor. Yedinci soru, İnsanların doğru yolu bulmasını sağlayan, onlara yardım eden, yol gösteren kimsedir. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. Öncü, B. Rehber, C. Lider, D. Koruyucu. Cevabımız B şıkkı rehber.
8. soru. Hacı Bektaşı Veli bulunduğu toplumun rehberlerindendi. Aşağıdaki tanımlamalardan hangisi Hacı Bektaş Veli ile ilgili değildir? A. Kutbul Aktab, veli kulların liderlerinin lideri. B. Mesnedi Ulul Elbab, akıl sahiplerinin dayanağı. C. Kutbi Rabbani, kurtuluş ermi. D. Sultanul Evliya, Veliler Sultanı. Cevabımız C şıkkı olacak. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi Hacı Bektaşı Veli isminde kullanılan veli kelimesinin anlamlarındandır? A. Koruyup kollayan. B. Allah'ın dostu, sevgili kulu. C. Himayesini alan. D. İnsanlara rehberlik eden. Buradaki veli kelimesinin anlamı Allah'ın dostu, sevgili kulu demektir. Cevabımız B şıkkı. 10. soru. Şeytan insanlara hangi davranışları yaptırmak istemez? A. İnsanlara yardımcı olmak. B. İnsanları kötü davranışlara sevk etmek. C. İnsanları kandırmak. D. İnsanların arasında kıskançlık olmasını sağlamak. Burada yaptırmak istenmeyen sorulmuş. Cevabımız A şıkkı olacak. 11. soru. Aşağıdakilerden hangileri şeytan askerlerinden biri değildir? A. Kibir. B. Dedikodu. C. Cimrilik. D. Aza kanaat etme. Cevabımız D şıkkı olacak. 12. soru. Şeytanın diğer bir ismi nedir? A. İblis. B. Münker. C. Nekir. D. Azrail. Şeytanın diğer adı İblis'tir. Cevabımız A şıkkı olacak. 13. soru. Kitabımızda geçen insanları kandıran, onlara yalan söyleyen Sibil isimli karakteri aşağıdakilerden hangisine benzetebiliriz? A. Veli. B. Nebi. C. İblis. D. Rehber. Cevabımız C şıkkı İblis. 14. soru. Bazı kişiler insanları kötülüklere karşı, şeytanı ve onun vesveselerine karşı durabilmeleri için uyarır ve yönlendirirler. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Sahabiler. B. İblisler. C. Abidler. D. Arifler. Cevabımız B şıkkı iblisler. 15. soru. İnsanda iyiyi kötüyü ayırt eden, insanın iyilikten huzur, kötülükten azap duymasına yol açan, adaletli karar vermesini sağlayan duygudur. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. Sevgi. B. Hoşgörü. C. Empati. D. Vicdan. Cevabımız D şıkkı vicdan.
16. soru. Yeryüzünde Kabe var, senin de içinde kalbin var. O da Kabe gibidir. Yukarıdaki söz hangi alime aittir? A. Yunus Emre, B. Hacı Bektaşı Veli, C. Fatih Sultan Mehmet, D. İbn Sina. Bu söz Hacı Bektaşı Veli'ye aittir. Cevabımız B şıkkı olacak. 17. soru. İnsanın iyi veya kötü fark etmeksizin her istediğini elde etmek istemesine nefsine uymak denir. Aşağıda verilen Hacı Bektaş Veli'nin sözlerinden hangisi nefis ile ilgilidir? A. İncinsen de incitme. B. Bir insan içinde kötü huylar kalırsa iyi bir insan olması mümkün olmaz. C. Dünyada düşman ve savaş vardır. Nefis düşman, nefsin aşırı isteklerine uymamak savaştır. D. Vardığın yeri pak et, yediğin lokmayı hak et. Cevabımız C şıkkı olacak. 18. soru. İnsanın en büyük düşmanı nedir? A. Nefsi, B. Kendisi, C. Akrabaları, D. Arkadaşları. İnsanın en büyük düşmanı nefsidir. Cevabımız A şıkkı olacak. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi nefsine savaş açan kişilerle ilgili bir durum olamaz? A. Dünyada güzel bir yaşam sürer. B. Sürekli mutsuz ve başarısız olur. C. İyi bir insan olur. D. Ahirette cennete ulaşır. O olamaz diye sorulmuş. Cevabımız B şıkkı sürekli mutsuz ve başarısız olur olacak. 20. ve son sorumuz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi alimlerde bulunmayan bir özelliktir? A. Nefisleriyle savaşırlar. B. Doğruyu ve güzeli bulmaya çalışırlar. C. Şeytanın isteklerine uyarlar. D. Vicdan sahibidirler. Cevabımız C şıkkı olacak. Burada da bu bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.